Evet değerli dostlar, güzel insanlar, tekrardan herkese merhabalar. Bu akşam hiç kimseye söz vermiyorsunuz. Herhangi bir randevunuz olmasınız. YouTube adresim üzerinde hepiniz bana misafirsiniz. Peki ne olacak? Ee, yeni videolarda hangi konulara değineceğiz? İşte Ereğli'den tut Kardemir'e, Kardemir'den tut Saul Varol'a, Koç Holding'den tut yan tahtalara kadar hem sohbet edeceğiz, hem muhabbet edeceğiz. Hem duygu alışverişinde bulunacağız, hem fikir alışverişinde bulunacağız. Güzel bir sohbet, güzel bir muhabbet olacak. Güzel tüyolar olacak, yeni fikirler, yeni e, böyle küçük hisseler hakkında duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Evet, YouTube'dan sonra da Twitter'dan da bizi yalnız bırakmazsanız beni mutlu edersiniz. Yani şuradaki beğenileri hemen hemen ben yapıyorum arkadaşlar. Yani e, bir Twitter'a da gelip şuradaki etkileşimi bir artıralım. Takip etmeleriniz varsa güzel bir şekilde takip edelim. Bugün G S D Holding tavan yaptı. iki buçuk milyon, üç buçuk milyon lotla tavanı kapattı. Mutluyuz, sevinçliyiz, huzurluyuz. Tabii düşecekler, kalkacaklar. Yeni hisseler var, yine düşecekler, kalkacaklar, yükselecekler. Önemli olan asıl ederleri nedir? Önemli olan bu şirketlerin asıl gerçek değeri nedir? Bunlarla ilgili kendi duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Yeni bilançoları okuyacağız, yeni bilançolara yorum vereceğiz. Yeni bilançolar üzerinde yeni yol haritaları çizeceğiz. Dediğimiz gibi değerli dostlar, burası halkın kanalıdır ve kesinlikle bu kanalın içerisinde yatırım tavsiyesini göremezsiniz, görmeyeceksiniz. Ama kendi duygu düşüncelerimizi şeffaf bir şekilde paylaşacağız. Bizim programlarımızla bu yeni açıklanan şirketler hakkında kendi duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Bakalım gerçek ederleri nedir bunlar? Bu şirketlerin yolu var mı? Bize para kazandıracak mı? Biliyorsunuz ki enflasyonun yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde yüzün olmuş olduğu bir zaman zarfı içerisinde para hepimize çok lazımdır. Ve gerçekten bize para kazandıracak o muhteşem şirketleri hep beraber seçeceğiz. Bilançoları gelmeye devam ettikçe ben sizlere paylaşacağım. Allah nasip kısmet ederse. Beni Twitter'dan yalnız bırakmayın değerli dostlar. Rica ediyorum şuradaki etkileşimleri böyle arttıralım, arttıralım ki millet gücümüzü görsün, millet kitlemizi görsün. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. on ikiden sonra belki de öncesinde de olabilir, bilmiyorum. Ama mutlaka bildirimlerinizi açmayı unutmayın. YouTube'da takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar. Twitter'dan takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar. Bu videoyu da beğenirseniz altta da merak ettiğiniz konular varsa bu videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz. Gerçek ederine bakalım, takas analizine bakalım. Ondan sonra e, gene gerekirse teknik analizine de bakacağız. E, beğendiğimiz şirketleri paylaşmaya çalışacağız. Biraz para kazanalım değerli dostlar. Nakitinizi hazırlarım, bonbon var değerli dostlar.